Pakistan videosunda kafalara sallayıp sonra nasıl bir araya gelip fotoğraf çekildiğimden başlayacağım. Aynı Hakkı Alkan mevzusu gibi. Ondan sonrasında Batu Z ve Çağrı Taner olarak devam edeceğiz. Dostlarım bakın, seçim zamanı geldi. Yüklenen videoları daha dikkatli izleyin. Özellikle on üç, on dört, on beş, on altı yaşındaki kardeşlerim. Şimdi dostlar, kafalar Pakistan'a gitti. Birkaç tane fragman falan tarzı bir şeyler yayınladılar. Sosyal medya ufaktan bayağı kalktı işte. Ee, göçmen güzellemesi yapacaklar diye. Niye? Çünkü o zaman Ümit Özdağ önderliğinde acayip bir işte göçmen tepkisi vardı. İşte onlar sürekli video falan çekiyorlardı. Bir anda bu mevzu hype'lanmıştı. Sonra e, güzelleme yapmadılar videoda. Yalan yok. Normal böyle bir videoydu ama Pakistan'a giden kişilerin daha önceki siyasilerle yakınlığından ötürü bizim bu tepkiyi vermemiz gayet normaldi. Belki de bu tepkiler alındığı için böyle bir güzellemeden vazgeçildi. Sonrasında dostlarım gel zaman git zaman ben İstanbul'a gittim. Orada bir tane etkinliğe katıldım. Etkinlikte Kafalar ekibinden Atakan ve Bilal de vardı. Şimdi böyle yerlerde genelde şu şekilde mevzu oluyor. Ben biriyle konuşuyorum mesela. Oradan birisi geliyor, o da dahil oluyor. Sonra biri daha dahil oluyor. Bir bakıyorsun böyle beş altı kişi yuvarlak olmuş. Neyse biz normal normal sohbet ediyoruz. Fotoğraf çekilelim dediler. Şimdi ben daha önceki Hakkı Alkan mevzusundan dilim yandığı için yoğurdu üfleyerek yiyorum. Ben direkt çekildim böyle. Tamam, ben kenara çekildim. İşte orada Ertan abi var, Fırat abi var. Onlar da izliyorsa selam olsun. Fotoğraf çekiliyorlar. Fotoğrafı buraya koyuyorum bakın şu an ekranda fotoğrafı görüyorsunuz. Fotoğrafı çekilirken ben çekildiğim için Atakan eliyle bana elini göstermiş böyle. Elini şöyle yapmış. Hani sen de gelsene, sen niye aradan çekildin diyor. Ben o çağırmasına rağmen hala da hani tereddütteyim. Çünkü biliyorum fotoğraf bir yerde çıkacak karşınıza. Diyeceksiniz ki abi sen kafalara Pakistan videosuna sallamıştın. Niye fotoğraf çektiriyorsun? İşte dostlarım o mevzu öyle olmuyor. Orada onlarca insan var. Herkeste ayrı bir samimiyetim var. Ben orada çekildikten sonra Atakan davet ettiği halde hani tam böyle aradayım, hani gitsem olan aklım böyle bir ton şey dönüyor kafamda. Ertan abi oğlum gelsene şuraya dedi. Buraya girmek için vizeye gerek yok. Gel şuraya fotoğraf çekiyorlar. Adamın etkinliği bir de. Ertan abinin etkinliği. Balaban onuncu yıl. Şimdi öyle deyince mecburen girdim kareye. Dostlar bu sosyal medyada olsun, siyasette olsun ya da ünlülerin arasında, ünlüler camiasında olsun, geleneksel ünlülerden bahsediyorum. Bu çok normal bir şey. Yani orada bile birbirinin arkasından dava açmış, davalık olmuş ama aynı masada sohbet eden insanlar vardı. Siyasette de bu böyledir. Ünlüler camiasında onlar bir araya geldiğinde aa sen bu ünlüye sallamıştın niye bununla beraber... Bu olmaz. Yani olaylara bu kadar sığ bakmayın. Olayın içinde bulunduğu durumu ve şartları göz önünde bulundurarak yorum yapın. Neyse bu fotoğraf olayını ileride karşımıza falan çıkar. Kısaca ben anlatmış olayım. Kemik kitle anladıysa mevzuyu şimdi kafaların paylaşımına gelelim.
Doğalgaz üretim tesisinde bir gün. Daha önce zaten hükümete yaptıkları P R'larla sicilleri kabarık olan bu ekip bayram değil, seyran değil, seçime şurada kalmış iki üç hafta böyle video çekmek istiyor. Bu arada bir saat iki saat sohbet ettik. Atakan da Bilal de çok iyi, çok efendi, çok düzgün adamlar. Ama sosyal medyaya geldiği zaman ya paraya ya da bazı isim vermeyeyim siyasilere hayır diyemiyorlar. Şimdi diyeceksiniz ki abi bunlar sosyal medya fenomeni. E, hükümet de bunlara reklam vermek istiyor. Al gülüm ver gülüm. Buradaki sıkıntı ne? Buradaki sıkıntı şu dostlarım. Bakın Batu Z denen lavuk da ee, daha önce bana bir ton mesaj atmıştı. Kardeşim aynı kafadayız, gel görüşelim. Ben de seninle aynı şeyleri düşünüyorum. O zamanlar işte bir ada ülkesindeyim. Şunu yapıyorum, bunu yapıyorum falan. Çok seviyorum seni şöyle böyle. Sonra mesajına bir cevap verdim. Eyvallah bro, görüşürüz falan. Kendisi YouTube'a video yüklemeye başladı. Baktım attığı mesajları geri çekmiş. Yani buna kırılgan bir özgüven ya. Bu nasıl bir eziklik? Neyse, kendisine başarılar diliyorum. Ama o da bayram değil, seyran değil, yine durduk yerde seçim iki hafta kala. İşte ben gemimize laf ettirmem. İşte ben uçağımıza laf ettirmem. Ben şu, ben bu. Millete bunu milliyetçilik. Hani ben e, güya işte seküler gözüküyorum, takılıyorum, geziyorum falan ama aynı zamanda milliyetçiyim diye yutturup aynı zamanda bizim vergilerimizi söğüşlüyorlar. Çağrı Taner, Goy Goy Network'ten dört beş tane milyon takipçi Instagram sayfası bir anda Muzan'ın bir konuşmasını paylaşıyor. Ne diyor Cem abimiz? Altı Cumhurbaşkanı yardımcısının olduğu bir sistem olmaz. Bu sistem ucubedir falan filan. İşte altılı masayı eleştiriyor. Altına da yazmışlar. Dünyayı gören adamın hali başka. Viral. Hükümet virali belli yani. Senin şu videoyu izliyorsun sen. Senin şu an verginin nereye gittiğini sorguluyorum. Onun hesabını sormaya çalışıyorum kendi çapımda. Ayıp değil mi lan? Oğlum ayıp değil mi lan? Böyle seçim öncesi insanları kandırıyorsunuz. Para cukkalıyorsunuz. Şimdi ilk sorumuza gelelim dostlar. Parantezleri kapatarak. Bunlar sosyal medya fenomenleri. Böyle reklam almaları normal değil mi? Değil arkadaşlar. Değil. Neden değil onu söyleyeyim. Bakın. Fenomen bir arkadaşım, ismini vermeyeyim. Milyon üzeri takipçisi var. Anlatıyor işte story gösterim başına ne ücretler veriliyor. Onlardan biraz bahsedeyim. Örnek veriyorum. Adam diyor ki kardeşim benim story gösterimim yüz binse, yüz bin story gösterimim varsa benim, ben yüz bin story gösterimine örnek veriyorum otuz beş bin lira fiyat çekiyorum. Ha alıyorum, almıyorum, uğraşıyorum, emek veriyorum, video çekiyorum falan. Bu bir iş. Eyvallah. Ama hükümet yanlısı hesaplar. Story gösterimi adamın on bin, on beş bin, daha yani bebek Instagram'da daha yeni başlamış. Ufak elli bin, altmış bin belki takipçisi var. Ya da otuz bin bilmiyorum.
Bu adama diyor kırk bin, elli bin, altmış bin lira belediyeler para veriyor. Diyor ki gel benim parkımı tanıt. Bomboş bir video. Ben diyor otuz beş bin lira aldığım reklam için ter döküyorum. iki gün, üç gün uğraşıyorum. Çekime stüdyoya gidiyorum. Makyaj yapılıyor, şu yapılıyor, bu yapılıyor. Malum partinin bir tane parkını geziyor. Benim iki katım para alıyor. Story gösterimi de on bin. Normal dışarı çıksa normal bir markadan. Atıyorum mesela Honda. Honda buna reklam verecek ya. on bin story gösterimi var kardeşim. bin liraya atarsın reklamı. D J reklama adam otuz bin, kırk bin, elli bin lira alıyor. O diğer emek gösteren adamın kat kat daha fazla parasını alıyor ama kat kat daha az izlenmesi var. Niye? Benim paramı veriyor kardeşim. Senin paranı veriyor. Bu videoyu izliyorsun ya. Ben şu an savunuyorum ya. Çoğu kişi konuşmuyor ya bu konuyu. Bu arada çoğu kişi konuşmuyor demişken Ellik kanalında arkadaşlar Çağrı Taner'in bir videosu var. O videoyu izleyin. Akıyor bu akşam maşallah diye. Videonun fotoğrafını şuraya koyarım. Aratın videoyu. Erlik çok güzel değinmiş bu konuya Çağrı Taner üzerinden. Ha ben seçime az kaldı. Kafaların doğalgaz muhabbetini gördüm. Batu Z'nin işte uçak gemi muhabbetini gördüm. Ha bu arada dostlarım ben hükümeti çok eleştiririm. Ben ülkemi kötülemem. Biliyorsunuz ben doğalgaz aranmasına da okeyim. Uçak gemi yapmamıza da okeyim. Uzaya da çıkalım. Yani sırf bunları eleştirdiğim hükümet yapıyor diye bu, bu konuları eleştirmiyorum. Ama kardeşim seçime iki üç hafta kala da parayı cukkalayıp bunların reklamını alıp kendimi de böyle milliyetçi işte bak biz bunlarla gurur duyuyoruz diye de tanıtmıyorum yani. Arkadaşlar sizin eğer siz çalışmıyorsanız annenizin babanızın güçlükler içinde kazandığı paradan ödediği vergiler işte böyle adamlara viral diye gidiyor. Seçim kazansınlar diye. Benim de zoruma gidiyor. O yüzden bu videoyu çekip karşıma belki birçok kişiyi alacağım, birçok kişi eleştiri yapacak falan. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Yoksa umurumda değil. Bana ne, herkes parasını kazansın, seçimini kazansın, yürüsün. Ben zaten Amerika'da yaşıyorum. Ama yemin ediyorum gururuma dokunuyor ya. Vallahi billahi dokunuyor kardeşim. Ve bu adamlara kimse bir şey diyemiyor. Özellikle o Instagram'daki lavuk. Parsellemiş Instagram'ı. Daha önce benim de videolarımı çalmıştı. yüz kere mesaj attım videoyu kaldır diye. Hiç kimseye kredi vermez. Bu video bundan alındı, bu video bundan alıntıdır diye kaynak göstermez. Şu anki hükümette yetkili en önemli beş isimden biri. İsmini verip şimdi başımıza e, iş açmayalım. Türkiye'ye gidip geliyoruz. Ama bizzat onun tarafından korunuyor. Şimdi kimse de ses edemiyor arkadaşlar bunlara. Biz bile ucundan dokundurabiliyoruz yani. Yazık, yazık günah ya. Ben sosyal medya fenomeni şu bu falan filan diye sallıyorum diye düşünmeyin arkadaşlar. Twitter'a girin. Ben Cübbeli Ahmet Hoca'ya da salladım. Şimdi Cübbeli Ahmet sevenler falan filan yorum yapar. Kimseden korkumuz yok yani arkadaşlar. Sosyal medyayla falan da alakası yok mevzunun. Haksız bir şey gördüğümüzde gücümüzün elimizden geldiğince, gücümüzün yettiğince müdahale ediyoruz. Algınızla oynatmayın. Bu tarz adamlara prim vermeyin. Kimin neyi niye yaptığını, bunu yaparken kaç para cukkaladığını iyi bir düşünün. Story gösterimlerini aldıkları paralar için söyledim. Hadi bakalım, kendinize dikkat edin. Mücadeleye devam.